Hepinize selam arkadaşlar. Şimdi dizinin devamını çekiyorum. Ben size bir duyuru videomda on dakikalık on dakikalık yapacağım. Fakat dört dakikalık yapma kararı aldım. Bunu beş dakikalık falan yapabilirim. Neyse hemen ben burayı göstermeyeyim. İnan siz de kimsiniz? <gasps> Mert. Kızlar çekilin. Emre. Berkcan. Kızım. Siz bittiniz. Sizi kurtaracak hele senin kardeşlerin bile yok. Telefonu koşun çabuk alın. Tamam. Gidemiyorum. Ben giderim. Nerede bu telefon? Bu telefon. Burada aramalıyım. Alo abla. Merhaba. Ben şey sizin komşu arkadaşın var ya, ben gelmiştim size. Bir adamlar biz ya bizim eski sevgililerimiz bizi bastı, nasıl? Geliyoruz şimdi. Aa! Bunlar burada böyle, bunlar burada, bunları burada tutarlar. Gel bakalım buraya. Ya hayatım bak. Hayatım mı? Ben öcümü almadan. Ben de öcümü almadan gitmem. Bunu alır böyle burada tutar. Ben hele ben asla şunu şuraya şunu şuraya atayım. Gel buraya. Kom, otur şuraya. Otur dedim. Sinir bozucu. Arkadaşlar şimdi bunu, bunu, bunu buraya buraya. Bunlar gelir. Bunlar ellerine bıçak alır işte. Üç kız. Oradan bir bıçak alalım. Üç kız olacak. Kim ne diyeceksiniz ki kim olacak? Bir de onların sınıf arkadaşları olacak. Onlar yeni girmişti okula. O kızı bulmam gerekiyor hemen. Kız ben bir bulup geliyorum hemen. Kızı buldum arkadaşlar. Bu şekilde bunlar olsun. Kapıyı çalmadan içeri girersek onları anlık. Bende anahtar vardı. Çıt çıt çıt. Açar ve bunlar fark etmez. Bak.
Arkadaşlar bunların hepsini arkası dönük gibi düşün. Bu da gelir buraya. Lan benim arkamda biri mi var? Döner. Pot. Hepsi böyle bıçaklar. Çık. Şimdi bunda bunu bıçaklar. Bunları atarlar işte aman. Çok da uğraşmayalım. Atın gitsin. Lan bunu kime attık lan biz? Bu kıza atmıştım. Şunu da. Allah. Bu bayılır işte korkudan. Abla! Ay bunu bir alsın elimden. Katil gibi gözükmek istemiyorum. Abla! Abla! Çıkın. Ablamı yatırmamız gerekiyor. Bir ambulans çağırsın. Ben çağırırım. Al, al şu telefonu. Çekil. Yatıracağım. Çık. Çıkın artık. Bize şaka yapacaklardı. Biliyorum. Kızlar. Doğruyu söyleyin. Bana şaka yapmak için mi? Evet, sana şaka yapmak için böyle bir şey yaptık. Ben, ben, benim elimde bıçak var şu an. Bak, konuyu değiştirmek için söylüyorsan hiç konuyu değiştirmeyeceğiz. Bu konuyu da öf, tamam. Evet, biz istedik yani yapmak. Ve işbirlikçimiz olarak onu zorla yaptık. <laughs> İnanamıyorum size. Farkındaysanız sizin yüzünüzden ablamız ölebilir yani şu an. Çünkü çocuk onu bıçaklamış gibi düşün. Ya bir dakika. Çabuk gelin. Ne oldu ya? Kanaması var. Ne? Nasıl kanaması mı var? Bak şurasında. Şurası işte. Görüyor musun? Kızlar. Çabuk çıkın buradan. Bu evden çabuk gidiyorsunuz. Tamam gel kanka gidelim. Ben de çağırdım, ambulansı geliyor. Şimdi sağlık ekiplerinden bu gelsin. Bu sağlık ekiplerinden gibi duruyor. Bu sağlık ekipleri gibi duruyor.
Bakalım. Ben hemen bir seçip geliyorum. Ya baba beni niye buraya getirdiniz ya? Çocuğum acil iş çıktı, bas şuna sen de. Tamam be basıyorum ya ya tamam. Ay bu ne biçim ses be? Ay bu ne? Ay geldiler geldiler. Tatlım. Allah bu tuvalet geldi geldi. Buyurun içeri geçin. Ne oluyor be? Aa kanka. Kanka kanka. Kanka. Ne oluyor kanka? Ablan nerede? Gel içeri göstereyim. Bak. Çekil be. Sen çekil asıl. Ben biliyordum. Keşke onlara izin vermeseydim. Bak. Hayır. Bu acil durum. Baba. Anne çabuk. Tamam kızım geliyoruz. İnanılmaz. Bu kurtarılsa kurtarılamayacak bir şey. Tam bacak kemiğinden bıçaklanmış. İnanılmaz. İnanılmaz yani. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Ablam iyileşecek mi? Şu anlık bilmiyoruz. Ama iyileşmeye de bilir. Yani şu anlık ev tedavisi yapmayı düşünüyoruz. Tamam. O yüzden bir bornoz gibi bir şey lazım. Ona göre felç mi olacak yoksa? Ben giydirip geliyorum hemen. Kanka çıkabilir misin bir dakika? Kanka gel. Kanka gel. Diğer kardeşim mi giydirsin? Ablacığım gel. Üf ya. Ben hemen üstümü değiştirip geliyorum. Ama acil. Hemen hanımefendi hemen. Baksana kadın acil diyor. Ya tamam bir dur sen de. Hanımefendi siz de lütfen yani. Ablanızı bu kadar çok seviyorsanız yalnız bırakmasaydınız. Ben hemen geldim. Bu çok da önemli değil. Gel abla. Gel ablacığım. Lan bu baygın, baygın gibi görünmesi gerek. Ben de çıkayım. Ben de gideyim onu. <gasps> Kanka. Of abla ya. Of. Of abla. Keşke o şakayı yapmasaydınız bana. Bana niye şaka yapıyorsunuz siz? Bunu götürür müsün? Of, giy şu işte. Ben gözlüğünü falan da çıkarın lütfen. Tamam. Şuraya koyayım.
Ablamın gözlüğü. Canım. Canım ablam. <laughs> Ah abla. Ee, um, bey, um, şey, buradaki hayvanları da buradan çıkarabilir miyiz? Dur ben şimdi, e, hanımefendi. Buyurun, ne oldu? E, buradaki hayvanları çıkarabilir miyiz? Tabii çıkarayım, gel Poçi. Gel. Neredesin? Bedi. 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 Bedi neredesin? Uf, seni. Korktum mu? Bedi. Bedi almıştık ya. Bedi buradaymışsın. Hiç aklıma gelmedin. Hadi gel. Uf Bedi. Burada kalacaksınız birkaç günlüğüne. Ee, ne dedi ne dedi? Kanka çok üzül çok üzüldüm. Yani ben de çok üzüldüm. Hmm, neden böyle bir şey oldu ki ya acaba? Bilmiyorum, bilmiyorum. Bana şaka yapacaklarmış. Sen niye onları durdurmadın şaplık adına? Kanka ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun kıza? Ya hak etti. O bunu çoktan hak etti. Hak etmedim ben. Ben ablam için her şeyi yaparım. Kafasına bunu döker. Bak. Seni son uyarışım. Pat. Senden büyüğüm ben. Kanka geç. Ya susun. Yeter. Al sen de şu telefonunu. Allah Allah. Biraz telefonunuza bakın. Ben bir gelişme olursa söylerim size. Üf. Ay bir gidin. Ay, geç otur. Geç otur şuraya. Bana biraz maske verir misiniz? Ben maske yapacağım. Gidip telefonumu alır mısınız? Ya dur bir ya, bekler misin? Ya ah. Uf, uf. Ver kanka. Al, koy. Ben de gideyim şunu telefon. Tık tık. Ya şurada bir ameliyatı yapıyoruz ya. Telefonu verir misiniz? Tamam vereyim. Git yap şunu. Ay. Ay. Ben de şu telefonu alayım. Alayım. Buyurun. Alın. Ay kalk be sen de. Bunlar işte. Arkadaşlar şimdi dizinin devamı için otuz like istiyoruz, değil mi? Dizinin devamı için otuz like.